Başladı. İsterse Cenab-ı Hak 3 günde Çin'i düz eder. 2 milyar ahali var orada. 3 günde 2 milyarı serer. Allah bu. Allah'la muharebe eden kavim. Mısırlar. Zulümde son noktaya erişmiş. Bugünüze de gelecek. Bugünüzde de kimde zulme niyet olsa, kim namazsızsa, kim zikirsizse, kim temiz değilse, niyeti temiz değilse, işi temiz değilse, yaptığı temiz değilse, yediği temiz değilse ki hınzırdan geliyormuş bu diyorlar. Onun gibi haram olan şeyleri bulunan kimselerin hepsine gelecek. Mermisiz gebertilecek. Mermi çok pahalıya patlar. Yani mermiyle vurması, tayyareler bombardıman etmesi çok pahalıya patlar. Ama bu beleş. Allah de, secde et, başka yolu yok. Ya Allah diyecek, ya demekle ısrar ederse o kimse o bir tarafa. Belki de bunları gömmeye fırsat bulmaz, yiyecekler, üzerine ilaç döküp yakacaklar. O derecede şimdi o hastalık intihar eder ki yani yüzlerle insan, binlerle insan gömmeye hiç yok. Zaten gömünceye kadar da tutar mı tutar. Onun için yaklaşmayacaklar, yiyecekler, o kara torbaların içerisinde durup bağlayıp bir meydana götürecekler. Üzerine ilaç döküp uzaktan onları ateşleyecek ki şeyler gelmesin. Bu da var ha. Ona göre dikkat. Ha. İşin sonu gelmişti. Azgınlıklarının sonudur bu. Allah yok diyenler iyi yok eder tecelli geldi şimdi. Yakınlarını aşağı getirirler. Yahut o torbaların içerisinde cesetler böyle tepe gibi yığılır. Uzaktan yakar ki mikrobu girmez. Ne kadar yaksa o gelecek yeri bilir. Sivrisinek Nemrut'u bildiği gibi de burnundan girdi. Bu mikrop da burnundan ağzından girer insanların ciğerlerini bitirir. Kalbindeki emmeye başlar, kalp şaşırır, nasıl atacağını bilemez, nabızı durur, vücut olduğu gibi hareketten kesilir.